Area of just one percent of a square kilometer in size, where eight hundred sixteen people squeeze their entire lives. Öylesine dolu ki bir adam günlük sporunu bir köpek dışkısının yanı başında yapıyor. Kaotik yaşam burada sıra dışı adaptasyonlar gerektiriyor. Adaya adımımı attığım andan beri yönümü nereye çevirirsem çevireyim insanlarla karşılaşıyorum.
Her yerden bir
Bir dakika, şu keki atayım bu tarafa da.
çıkıyor.
Tıklım tıklım olan adada yalnız kalmak imkansız. Ve buradaki her bir evin küçücük odalarında onlarca insan. Santa Cruz de Listate bir kilometre karenin yalnızca yüzde biri kadar bir alana sekiz yüz on altı kişinin tüm hayatlarını sıkıştırdığı
Oha. Bu gerçek mi lan? Bir dakika. Abi bu kadar da olmamalı ya. Küçücük bir yer.
sekiz yüz on altı kişinin tüm hayatlarını sıkıştırdığı bir ada. Öylesine dolu ki bir adam günlük sporunu bir köpek dışkısının yanı başında yapıyor. Kaotik yaşam burada sıra dışı adaptasyonlar gerektiriyor. Adaya adımımı attığım andan beri yönümü nereye çevirirsem çevireyim insanlarla karşılaşıyorum.
Her yerden bir insan çıkıyor.
Tıklım tıklım olan adada yalnız kalmak imkansız. Ve buradaki her bir evin küçücük odalarında onlarca insan birlikte yaşıyor.
Bu odada kaç kişi yaşıyor?
Yaklaşık on.
Bu ortalama bir evin sıradan bir odası.
Oha.
Diğer insanların nasıl yaşadıklarını gördüğünüzde daha çok şaşıracaksınız. Ancak bu evlerin ötesinde hayatı burada daha da zor kılan çok daha büyük bir sorunları var bu insanların.
Dünyanın en kalabalık adasına hoş geldiniz.
Kolombiya kıyılarından iki saatlik bir tekne yolculuğu mesafesindeki ada bir futbol sahasından biraz daha büyük ve burada kilometre kare başına altmış sekiz bin insan düşüyor. Bu oran dünyanın en fazla nüfus yoğunluğuna sahip şehirlerinden biri olan Hong Kong'da bile altı bin yedi yüz kırk dokuz.
Oha.
Sadece dört sokaktan oluşan ada tamamen betondan ibaret. Ne bir arabaları ne de motosikletleri var. Adaya adımımızı atar atmaz yoğunluğu hissediyoruz. İnsanların, horozların, denizin ve müziğin sesleri birbirine karışmış durumda. Buradaki evler adanın hikayesini anlatıyor. Şimdi onlardan birine girelim.
Evin içini görebilir miyiz?
Evet evet bakın ama hiçbir şeyimiz yok. İçerisi biraz karanlık.
Epeydir elektriğimiz yok zaten.
Koridorda çamaşırlarını yıkadıklarını ve kurutmak üzere bu açık alanda astıklarını görebilirsiniz. Bu odayla başlayalım.
Hayata bak.
Ev sahibi bu üç yatağı on kişinin paylaştığını söylüyor.
Burası benim odam.
Bu yatakta kaç kişi uyuyor?
Üç.
Peki bu oda?
İçerisi çok dağınık olduğu için buraya girmemize izin vermiyor.
Çocuklar aslında burada uyuyordu. Ama hava çok sıcak olduğundan yataklarını bu açık alana çıkarıyoruz.
Sadece bu odada yedi çocuk yaşıyor ve duvarlar da dahil olmak üzere her alanı kullanıyorlar. Kendilerine ait bir dolapları olmadığından kıyafetleri, ayakkabıları her yere saçılmış durumda. Mutfak su kıtlığından dolayı çok pis. İnsanlar suyu sadece içmek için kullanıyor. Geri kalan tüm nedenler göz ardı ediliyor.
Oha.
Sokaklarda her an asılı duran ya da öylece bırakılmış çamaşırları, çalışmakta olan berberleri, evlerden dışarı taşan sandalyeleri, sürekli oradan oraya koşuşturan çocukları görebilirsiniz.
iki yüz yirmi aile kaçak inşa edilmiş evlerde yaşıyor. Burada izin almak söz konusu değil. Zaten kimsenin bir tapusu da yok. Herkes istediği yere evini bir izin almadan inşa ediyor. Yer bulamadıklarında da mevcut binaların üzerine kaçak kat çıkıyorlar.
Oho.
Evler o kadar iç içe geçmiş ki insanlar bazen bir yerden bir yere gitmek için başkalarının evinin içinden geçiyor. Adalıları tanıdıkça geleceklerinin daha da kötü bir duruma sürüklenmesinin ardındaki çok farklı bir nedeni keşfedeceğiz. Nüfus yoğunluğu adeta mantığa meydan okuyor. Bulaşıklar ve yemek artıkları her an her yerde ve bu köpek kaşığın üzerindeki artıkları yemeye çalışıyor. Bazıları balık tutuyor, kimi köşe başlarında yemek satıyor, kimi de inşaatla ilgileniyor. Bazıları da bir gün zengin olabilme umuduyla adaya getirilmiş bu makineyle şans oyunu oynuyor. Tüm bunlar olurken bir yandan bir doğum günü kutlaması yapılıyor. Parti seslerini her yerden duymak mümkün. İnsanlar küçücük alanlarında bir konfor arayışı içinde.
Burası kendi evi mi yoksa kiracı mı?
Kendi evim.
Ortalama kiralar ne kadar?
Aslında sadece bazı kişiler kira ödüyor ve ödeyenler de adalı değiller. Kiraları da elli ila yetmiş beş dolar arasında. Bir de fatura ödüyoruz ama bu genellikle sadece elektrik için.
Burası kalabalık bir ailenin evi. İkinci katı yeni evlenen çocuklarına verdiler. Onlar da orada kalıyor.
Toplumda çekirdek aile kavramı yok.
Adanın aslında ne kadar küçük olduğunu daha iyi anlayabilmeniz için en uç kısmına geldim ve şimdi diğer uca doğru yürüyeceğim ve bunu yaparken bir de zamanlayıcı başlatıyorum. Bakalım kaç dakika sürecek.
Gizlilik burada mümkün değil çünkü her adımda başka bir hayatın içinden geçiyoruz. Nüfus ağırlıklı olarak çocuklardan oluşuyor ve bu çocuklar üç beş adımlık alanları bile hayal güçleriyle bir oyun sahasına dönüştürüyor. Adada bir okul, bir kilise, bir klinik, bir otel, bir restoran ve üç market bulunuyor. iki yüz yıl önce bu sokaklar, bu karmaşa ve insanlar aslında burada yoktu. Efsaneye göre balıkçılar burayı keşfettiklerinde geri dönmek için artık geç olduğundan geceyi burada geçirmiş ve sinekler olmadığı için rahat uyku uyuyan bu balıkçılar sonra aileleriyle beraber buraya taşınmaya karar vermiş. Ada yıllar içinde mercan kayaları, deniz kabukları ve çöplerin sıkıştırılmasıyla yapay olarak daha da büyütülmüş.
iki dakikadan az sürdü.
doksan dört yaşındaki bu hanımefendi burada yaşanan her olaya hakim.
Burada mı doğmuş?
Buradan hiç ayrılmamış, bir gün bile.
Oha.
Balıkçılar ilk olarak
Bir gün bile. doksan bilmem kaç yaşında. Manyak bir şey değil mi? Gerçekten bir düşünsenize. Manyak değil mi bu ya? Çılgın bir şey bence.
Baru'dan geldiler. Adacığı genişletmeye başladılar ve yüz yıl içerisinde bu haline geldi. O zamanlar motorlu tekneler filan yoktu. Sadece küçük kürekli kanolar vardı. Ben doğduğumda burası ve birkaç ev vardı. Başka hiçbir şey yoktu.
Dünyanın en büyük ikinci mercan resifinin üzerinde bulunduğumuz için çok şanslıyız. Açık denizde yirmi otuz metre yüksekliğinde olan dalgalar buraya ulaştığında yirmi beş otuz santimetreye kadar iniyor. Bakın, kıyıdan sekiz dokuz kilometre açığa kadar adanın etrafı tamamen saf mercan kayalıklarla çevrili ve korunuyor.
Burada kaç kişi yaşıyor?
Burada iki aile var. Her biri altı kişiden oluşuyor. Yani toplamda on iki kişi.
Peki mutfak nerede?
Mutfak, burada sadece ocağımız var. Küçük bir tüple yemek pişiriyoruz.
Köpekler besin yetersizliğinden dolayı belirli bir boyuta ulaştıktan sonra büyüyemiyorlar. Hepsi küçük. Burada yaşam her canlı için çok kısıtlı. Adadaki neredeyse herkesin dünyaya gelmesini sağlamış ebeyle tanışıyoruz.
Kimsede iPhone yok, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Herkes oturuyor.
kırk yıldır ebelik yapıyorum.
Kaç doğum yaptırdınız?
Ah! Sayısını unuttum bile. Çoğu kişinin doğumunu kendi ellerimle gerçekleştirdim. Şimdi de onların çocuklarını doğurtuyorum. Herkes beni tanır ve hiçbir bebek doğum esnasında ölmedi. Ayrıca kusan, ateşi olan veya ishal olan küçük çocukları da bana getiriyorlar. Onlara hangi ilacı almaları gerektiğini de söylüyorum.
Adada modern sağlık hizmetlerinin olmaması acil durumlarda tehlikeyi beraberinde getiriyor. Fakat videonun sonunda anlayacağınız üzere burada
Allah, tek ben mi düşünüyorum bunu acaba? Oğlum tek ben değilim de. Bunlar kakalarını nereye yapıyorlar ve bu kakalar nereye gidiyor? Yani kanalizasyon sistemi yoktur burada kesinlikle.
insanların asıl sorunu çok daha hayati. Bu arada yerlilere göre adadaki
Tamam da denizde, ama deniz yanında yani bütün nereye gidiyor? Denizden nereye gidiyor? Balıklar hepsini yiyor, tertemiz oluyor mu?
ortalama yaşam süresi seksen beş doksan yıl arasında.
Ablam yüz üç yaşında hayatını kaybetti.
İnsanlar ancak hayatını kaybettiklerinde adadan fiziken ayrılıyor. Çünkü burada vefat eden kişilerin gömülebilecekleri bir mezarlık bulunmuyor. Yakınları öldüklerinde meydanda bir seremoni eşliğinde gezdiriyorlar. Daha sonra teknelerle anakaraya taşıyıp oraya defnediyorlar. Kadınlar ortalama kaç yaşında evleniyor ya da çocuk sahibi oluyorlar?
Kızlar genellikle ilk çocuklarını doğurduklarında on altı yaşında oluyorlar.
Aile planlamasının olmadığı Santa Cruz de Islote'de nüfus hızla artmaya devam ediyor ve buna bir çözüm bulmak çok zor.
İnsanların, ailelerin ortalama kaç çocuğu oluyor?
iki ila beş arasında.
Aile yaşamları ise eşsiz bir şekilde fazla rahat. Çiftlerin hemen hemen hepsi resmi evlilikleri olmadan beraber yaşıyor. Ayrıca insanların birden fazla partnerden çocuk sahibi olması da çok yaygın görünüyor.
Kendisi evli mi?
Eşim var ama evli değiliz.
Burada herkes özgür, problem yok.
Ayrıca kişisel alan kavramı
Oo, şey var o zaman. Yani herkes hani bu normal bir kadın bir erkek beraber, başkası yok. Muhabbeti yok burada. Yani herkes birbirleriyle takılıyor orada. Değişik bir sistem.
onlar için çok önemli değil. Sürekli şakalaşıyorlar.
Çöpler adanın en büyük problemlerinden biri. Bunlardan bazıları okyanusa dökülecek, bazıları
Şey gibi bir şey böyle yani biraz ortaya.
Abi hepsinden azar azar ortaya biraz.
Da ana karaya gönderilecek. Fakat nereye giderseniz gidin kokuyu ve sineklerin varlığını hissedebiliyorsunuz.
Arka kamera değil mi? Çöplerin çoğu okyanusun derinliklerinde saklı. İnsanlar bir an bile tereddüt etmeden onlarca kiloluk atıklarını çöplük gibi gördükleri suya atıyorlar. Plastik, cam ve metal parçaları.
İşte biz buna ne diyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yemek yediğin tabağın içine sıçmak diyoruz işte bu. En güzel örneklerinden bir tanesi.
Ama şimdi görecekleriniz sizi daha da tiksindirecek. Okyanusun tabanında inanması güç ama bir klozet bile var. Kirlilik içinde yüzen yengeçler yerlilerin önemli besin kaynakları arasında. Ve gördüğünüz bu kırık kafesler bu hayvanları avlamak için kullanılıyordu.
Suyun yüzeyinde plastik poşetler yüzüyor. İnsanlar balık tutuyor. Bu kadın çamaşır yıkıyor. Hayat burada çok kaotik.
İnsanların elektrik ve içme suyuna erişimi hava şartlarına göre değişiklik gösteriyor. Güneş panelleri burada yer alıyor.
Adada elektriği işte böyle üretiyorlar.
İhtiyacımız olan tüm elektriği üç yüz seksen tane güneş paneli ve yüz seksen tane batarya sağlıyor.
Hava güneşli ise saat on iki ile on yedi sıfır sıfır arasında herkese elektrik veriliyor.
Adada bir şey değiştirebilseydiniz bu ne olurdu?
Kesinlikle elektrik. Bakın bugün de dahil dört gündür elektriğimiz yok.
Dolap çalışmıyor. Bütün içecekler sıcak.
Domatesleri ve biberleri görüyorsunuz. Yeterli enerji olmadığından hiçbiri taze değil.
Güç jeneratörleri saatlerdir çalışıyor.
İnsanlar ana caddedeki üç marketten ilaçlar da dahil olmak üzere her ihtiyacını karşılıyor. Burası adanın ticaretinin aktığı bir merkez.
Tişört ya da şort satan başka bir dükkan daha var burada.
Ada çok rüzgar alıyor. Rüzgarın taşıdığı tuz tüm cihazlarımıza zarar veriyor.
İnsanlar için en büyük zorluk içme suyuna erişim. Burada şebeke suyu diye bir kavram yok. Gördüğünüz gibi yağmur sularını bu borularla topluyorlar. Tek bir damla su bile israf edilmiyor.
İçme suyu mu? Çok sıkıntı çekiyoruz. Sağlık merkezinin hemen altında adanın akciğeri dediğimiz ortak bir tankımız var. Yağmur yağdığında insanların sevinci o kadar büyük oluyor ki kutlama yapıyoruz. Kuraklık bizi mahvediyor. Yağmurun yağması bazen yedi sekiz ayı buluyor. Suyumuzu depoluyoruz ve adil bir şekilde tüm ailelere dağıtıyoruz.
Vallahi bir polis olarak merak ediyorum, bu adadaki suç oranı nedir acaba? Ne tür bir suçları vardır? Eminim ki ev içi kavgalar, yani bir imle kavga vardır. Hırsızlık da vardır. O kadar. I mean, bakayım başka ne var?
Deniz kuvvetleri buradaki sorunumuzdan
Taciz olmaz diye düşünüyorum ya. Çok yakın olduğu için haşer ederler adamı diye düşünüyorum ya. Ya da çok böyle hafif seviyede olabilir, böyle ciddi full, bilmiyorum, bakın.
haberdar ve gemilerini belediyeye ödünç vererek su getirmelerine olanak sağlıyorlar.
Yok ya, bence cinayet yoktur burada.
Şu an biraz suyumuz var. Yağmur yağdığı için tüm tanklar dolu.
Ayrıca burada bir kanalizasyon sistemi de yok. Yağmur içme suyunun bir müjdesi olsa da
Kanalizasyondan bahsediyor, bakalım.
yağışlar yaşamı beklenmedik bir karmaşaya sürüklüyor. Adanın altı doldurularak genişletilen kısımları dayanıklı olmadığı için şiddetli bir yağmur evleri de sokakları da kullanılmaz hale getiriyor.
Adanın en sevmediğiniz tarafı nedir?
Yaşadığımız tek kötü şey yağmurlu mevsimde gelgitlerin yükselmesi. Deniz suyu tüm bu sokaklara kadar taşıyor, sel oluşuyor. Özellikle Eylül ve Ekim aylarında sonbahar boyunca eğer bu yükseltilmiş zeminler olmasaydı su evlerin içine girerdi.
Bu mevsimlerde elektriksiz de kalıyorlar.
Şu anda Santa Cruz del Islote'nin kalbindeyiz. Bu gördüğünüz adadaki tek anıt ismi La Patrona.
Anıt bizi kasırgalardan bile koruyor.
Yerleşim yerinin küçük kilisesindeyiz. Duvarları bile boyalı değil. Bakıma ihtiyacı var.
Papaz siz misiniz?
Liderlik ediyorum.
Adada çok fazla çocuk var. Onların gelecekleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
İlkokulu bitirdikten sonra eğitimlerine devam edemiyorlar. Ailelerin onları eğitim almaları için anakaraya gönderecek imkanları yok.
Adada toplamda iki yüz kırk öğrenci var ve on iki öğretmen görev yapıyor.
Adadaki ilk ve tek okula hoş geldiniz.
Bu oda birinci sınıf öğrencileri tarafından kullanılıyor. Çevredeki diğer adalarda okul olmadığından oradaki öğrenciler de buraya geliyor. Okul servisleri ise tabii ki bir tekne. Buranın tüm çocuklarının en sevdiği aktivite futbol.
Büyüyünce ne olmak istiyorlar?
Futbolcu.
Nerede oynamak istiyorlar?
Madrid'de. Paris'te.
Ama burada bir güzel bir güzel bir şey var arkadaşlar. Herkes kendi işine bakıyor. Bak mesela Ruhi orada, kimse rahatsız etmiyor. Millet, herkes işinde ve bayağı misafirperverler yani. Bizim şey gibi ya, bizim e, Anadolu'da köylerimiz gibi yani, orada bizim köy insanlarımız da böyle, kasaba köy. Aynen böyle.
Arjantin.
Aha.
Yerliler geçimlerini turizm sayesinde sürdürüyor. Ulusal park statüsündeki adaya giriş için turistlerden iki
Aa, turistler de geliyor böyle.
buçuk dolar alınmakta. Buraya her gün yüzlerce turistin ayak basmasıyla sokaklarda çok daha büyük bir kaos beliriyor.
Turistler bizim için adeta Tanrı'dan gelen bir lütuf. Doğrudan veya dolaylı olarak bize iş imkanı sağlıyorlar.
Ben barmenim.
İnsanların ortalama maaşı, kazancı aşağı yukarı ne kadar?
Aslında bu büyük oranda sezona bağlı. Balıkçılık yapan biri eğer şanslıysa günde ortalama otuz dolar kazanabiliyor. Eğer turist azsa sadece on beş dolar. Turizm sezonuna bağlı olarak bir barmen masraflarını ve çalışanların ücretlerini çıkardıktan sonra günde elli dolara kadar kazanabilir.
Yerliler bu akvaryumda cins balıkları, deniz kaplumbağalarını ve hatta köpek balıklarını dahi sınırlı bir alana hapsetmişler.
Akvaryumda turistlerin bu hayvanlarla beraber yüzmesine izin veriliyor ve burası ada ekonomisine önemli bir katkı sağlıyor. Balıkçılık bir diğer geçim kaynakları olsa da insanlar doğanın sunduklarına değer vermenin çok uzağında. Bilinçsiz avlanma nedeniyle günümüzde balık ithal edecek duruma düşmüşler.
Balığa çıktığınızda eskiden olduğu gibi aynı miktarda balık yakalayamıyorsunuz. Demek istediğim restoranlardaki balıklar bile bugünlerde anakaradan getiriliyor.
Lan adamın ağzındaki dişlere bak ya.
Bölge insanının horoz beslemesinin
Oha. Horoza bak ya. Utanmaz. Taytını giymeden çıkmış. <laughs> Tipine bak ya.
asıl nedeni horoz dövüşleri. Her cumartesi adanın bazı sakinleri bu etkinliklerde kumar oynuyor. Bu gördüğünüz Santa Cruz del Islote'deki tek otel. Hadi içine girelim.
Otel.
Turistler için huzurlu bir atmosfer yaratılan bu yer tüm kaosun arasında sessiz bir sığınak gibi.
Otel de var burada.
Kalabalığa rağmen adada güvenliği sağlayan ne bir polis ne de yazılı kanunlar var. Herkes birbirini tanıdığı için bir otoritenin düzeni korumasına gerek duyulmuyor.
Bakın adada sekiz yüz kişiyiz ve polisimiz yok. Zaten hırsızlık, saldırı, yaralama gibi olayları burada göremezsiniz. Huzur içinde yaşıyoruz.
Bir dakika, ne diyor?
Zaten hırsızlık, saldırı, yaralama gibi olayları burada göremezsiniz. Huzur içinde yaşıyoruz.
Bizim polislerimiz büyüklerimizdir.
Oh, çok iyi oldu, evet.
Onlara burada çok saygı duyuyoruz. Eğer bir tartışma, yanlış anlaşılma ya da kavga olursa onlar bizi ayırır.
Abicim ben size bir şey söyleyeyim mi? Açık açık söylüyorum.
Kimin haklı olduğuna karar verip bize öğüt verirler.
Kesinlikle ve kesinlikle bu adada, bak abi.
Sonra el sıkışırız ve aramızda hiçbir kırgınlık kalmadan eskisi gibi devam
Kesinlikle ve kesinlikle bu adada hırsızlık var. Hırsızlık yok dedi adam. Hırsızlık insanlığın bir şeyi abicim. Hırsızlık kesinlikle var. Kavga ev içi falan şey vardır. Ee, ama öyle ciddi seviyede değil. Artık taciz muhabbetine gelince o da belki hani hafif seviyede vardır. Cinayet, ciddi ciddi suçlar bence yoktur. Ama hırsızlık yüzde yüz var abicim. Olmaması imkansız. Hepsi açlıktan ölüyor. İnsanoğlu bu.
ederiz.
Ada çok kalabalık, başka bir yere taşınma planı var mı?
Tüm hayatımı bu adada geçireceğim. Burada doğdum, büyüdüm ve burada öleceğim.
Hava serinleyince insanlar daha da aktif oluyor. Etraf her zamankinden daha da kalabalık. Güneş tamamen battığında adada elektrikler de olmadığı için her yer tamamen karanlığa bürünüyor. İnsanlar geceyi bir mum ışığıyla ya da günün belirli bir saatinde şarj ettikleri cep telefonlarının fenerleriyle aydınlatıyor. Hemen hemen herkes kapılarının önüne çıkıp oturuyor çünkü evler çok dar ve karanlık.
Kafayı yer insan burada ya.
Evlerin içinde yapabilecekleri pek bir şey de yok. Karanlık adanın canlı ruhunu asla engellemiyor. Burada insanların bir araya geldiği küçük bir bar da var. Yerlilerin çoğu gece boyunca epey alkol tüketiyor. Latin müziklerinin seslerini hep duyuyoruz. İnsanlar birlikte şarkı söylüyor, dans ediyorlar. Bazıları burada popüler bir oyun olan dominoyu oynuyor.
Bir yandan da doğum günü partisi devam ediyor. Etkinlikten kalan çöplerin bir kısmı şimdiden burada birikmiş. Dünyadan izole bir yaşam süren bu insanların bazıları hayatları boyunca bu sınırların dışına adımlarını dahi atmamışlar. Küçük dünyalarından ayrılmak, kalabalıktan uzaklaşmak ya da yaşam koşullarını iyileştirmek gibi bir istekleri yok. Halk adayla nesillerdir derin bir bağ içinde. Sadece mutluluğu ve iyi değerleri paylaşmaya odaklanıyorlar.
Santa Cruz del Islote'nin en büyük sorunu temiz suya erişimin zorluğu ve çöplerin yeteri kadar toplanmaması. Ada artık daha fazla insanı kaldırabilecek bir durumda değil. Tüm bu olumsuzluklara rağmen halk büyük bir aile gibi birbirine bağlı ve çok mutlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi valla evet. Aa, biraz değişik bir ortam. Ne düşünüyorsunuz? Türkiye'den çıkmak isteyen arkadaşlar. Vay be, bayağı iyi bir ülke. <laughs> Türkiye diyorsunuz değil mi? Her yerin daha beteri var abi.